Müşterilerimize göndermiş olduğumuz albüm linkinden müşterilerimizin seçimlerini nasıl yapacağını, fotoğraflarını nasıl indireceğini birlikte adım adım inceleyeceğiz. Şimdi PickPhotos tamamen online dedik. Yani müşterimiz ister telefonundan ister masaüstü cihazından linke tıkladığı zaman albümünü görüntüleyebilir. Herhangi bir şey indirmesine gerek yok. Müşterimiz kendi e-posta adresini burada bu kutucuğa giriyor. Ardından albümün şifresini, ona belirttiğimiz şifreyi, şifremiz deneme 123'tü. Bunu yazıyor. Burada gördüğünüz benim hayali stüdyomun logosu. Sizler de kendi logonuzu sisteme eklerseniz bu şekilde logonuzu müşteriniz görecektir. Albümü görüntüle diyelim. Müşteriniz doğru şifreyi de girdikten sonra albümünü bu şekilde görüntüleyebiliyor. Yazmış olduğumuz seçim araçlarını bu kısımda görebiliyoruz. Albüm için, kanvas için, baskı için, ön kapak için. Şimdi fotoğraf seçmeye başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi seçim yapmak sadece kutucuğu işaretleyerek gerçekleştirilebiliyor. Müşterimize herhangi bir şekilde kod yazdırmıyoruz, uğraştırmıyoruz. Kendisi hızlıca seçim yapabiliyor. Bizim hatırlarsanız seçim için bir kural koymuştuk. Müşterimizin beğenmiş olduğu albüm modelinde ön kapak fotoğrafı vardı. Ama biz bunu önce albüm içinde kullanılacak fotoğrafı seçtirip daha sonrasında aynı fotoğraflardan bir tanesini ön kapak olarak seçtirecektik ve o kural doğrultusunda PickPhotos bu şekilde kendisini ayarlıyor. Müşteriye seçtirtmiyor. Yani bunu siz kapatabiliyorsunuz. Ön kapağı albüm seçim aracına bağlı olarak yaptığımız için bu şekilde. Bunu kapattığınız zaman örnek veriyorum, müşteriniz sadece bir tane kendisinin belirlemiş olduğu fotoğrafı da seçebilir. İlla albümün içinden seçmek zorunda değil. Şimdi size yorum yapmaktan da bahsedeyim. Müşterilerimiz sağ üst köşede bulunan yorum simgesine tıklayarak fotoğraf hakkında geri dönüşlerini size iletebilir. Biz de buraya siyah beyaz yapalım diyelim. Kaydet dedik. Şimdi bu seçimler burada listelendi, yorumlar yapıldı. Örnek veriyorum, müşteriniz cihazında bir problem yaşadı. İnternet kesildi, bataryası bitti. PickPhotos tamamen bulut tabanlı olduğu için müşterinizin yapmış olduğu tüm seçimleri ve yorumları kayıtlı bir şekilde tutuyor. Hatırlarsınız biz müşteriden ilk başta e-posta adresi almıştık. Bunun da nedeni şu, müşterilerimiz seçimlerine e-posta adresini yazarak giriş yapıp kaldığı yerden devam etmesini sağlıyor.
Bu kısmı da anlattıktan sonra indirme ile alakalı bölüme geçelim. Mobil cihazda da masa üstünde de indir butonu bu şekilde gözüküyor. Fotoğraflar ve videolar ayrı ayrı indirilebiliyor. Fotoğrafa tıkladığı zaman zip halinde sistem indirmeye başlıyor. İlgili cihaza. Video için de aynı şekilde tıklandığı zaman videolar inmeye başlıyor. Şimdi müşterilerimiz ona ilettiğimiz albüm şablonunda, örnek veriyorum, ben albüm kapak yazısını zorunlu tutmuştum. Seda Burak olarak kendisinin yazmasını istediğim için. Onun dışında kargo adresi alabilirsiniz. Bu özelleştirmeleri, bu yazıları siz kendiniz manuel olarak yazabilirsiniz. Kargo adresi müşterinizden alma imkanınız var. İşte soru sorma imkanınız var. Tarih belirleme imkanınız var. Müşterinizden tarih alma imkanınız var. Bu gibi detaylar şablon kısmında anlatıldı zaten. Şimdi diyelim ki müşterimiz seçimlerini yaptı. İncelemek için ne seçtiğini görmek istiyor. Seçilenler bölümüne gelip albüm için ne seçmiş, kanvas için ne seçmiş, bunları bakıp revize yapabiliyor. Değiştirme imkanı var. Örnek veriyorum, müşteri yanlışlıkla yollamaya çalıştı bir şey seçmeden. Sistem gördüğünüz gibi albüm için en az bir seçim daha yapmalısınız diye uyarı verdi. Yani PickPhotos sayesinde müşteriler eksik veya fazla seçim yapamıyor. Bizim belirlediğimiz limit kadar seçim yapabiliyorlar. Biz şimdi son seçimi de yapalım. Onun dışında göndermeden önce şundan da bahsedeyim. Direkt burada indir butonuna basarak fotoğrafları tek tek de indirebilir. İstediği fotoğrafı. Bu yükleme yapma kısmında biz bu opsiyonu açtığımız için müşterimize kendi çekmiş olduğu, bize iletmek istediği JPEG formatında orijinal boyutlu olarak yükleme yapabildiği bir alan sağlamış oluyoruz. Biz burada 3 tane fotoğraf belirlemiştik. 3'ün üstünde yükleyemiyor ama siz limitsiz de açabilirsiniz. Bu kısım bu kadar. Müşteri tarafı videolarda bu şekilde oynatılabiliyor. PickPhotos'un video oynatıcısıyla. Dediğim gibi zaten buradan da indirme imkanı sunuyoruz. İleri tuşuna müşteriniz bastığı zaman size göndermiş oluyor. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Siz müşterinize Bizim size kolaylık sağlaması adına ekran görüntüsü olarak çekmiş olduğumuz müşteri seçim videosunu muhakkak müşterinize iletin. 50-60 saniye arasında bir video, YouTube videosu. Bunu müşteriniz izledikten sonra herhangi bir soruyla karşılaşmadan müşterinizin sistemden kolayca seçim yapıp arşivi indirip size iletmesini sağlayabilirsiniz. Bu video burada sonlanıyor bu şekilde.